Merhaba. Kent ekranındaki bu köşenin adını Türk müziğindeki bir usulden esinlenerek Curcuna koyduk. Curcuna çünkü sadece Türk müziğini değil, bu aleme 400 küsur hertzle yayılan frekanstan derlenmiş her müzik demetini sunmak istiyoruz. Elle dokunamadığımız, gözle göremediğimiz ama işittiğimiz bu olağanüstü armağanı en güzel derleyen isimlerden biri de operalarıyla ünlü İtalyan besteci Giuseppe Verdi. 1813-1901. Giuseppe Verdi, Fransız yazar Alexander Dumas'ın Kamelyalı Kadın adlı romanının sahne versiyonunu izler, çok etkilenir, librettosunu yazdırır, besteler ve ortaya çıkan esere La Traviata adını verir. Eser ilk kez 1853'te sahnelenir. Aradan yıllar geçer, yüz küsür yıl. Türk babanın, Leh annenin Polonezköylü kızı, büyük soprano bu eseri La Traviata'yı sadece Milano'da değil, dünyanın opera merkezi diye bilinen her yerinde oynar, sahneye koyar. Baş karakter Violetta'yı seslendirir, canlandırır. Leyla Gencer, 1928-2008 ve 2020. Curcuna adlı köşenin hazırlayıcısı Leyla Gencer'in seslendirdiği La Traviata'dan bir bölümü burada paylaşmak ister. Addio del Passato. Geçmişe veda. Veda şarkılarının en güzellerinden biri. Leyla Gencer'in sesi ve yorumu ve tabii Verdi'nin müziği depresif haller için zerk edilmiş bir ilaç gibi. Ruhani damarlardan yayılıp beyne ulaşıp oradaki kimya kargaşasını hale yola koyuyor. Keyifli dinlemeler.
Addio del passato dei sogni ridenti Del volto già sono allenti.